Atılan siteden sıkıntı.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kübra. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizin için yukarılara çıktım, aşağılara indim, dağları tepeleri aştım ve sizin için bu videoyu oluşturdum.
Hoş bulduk.
Bu videoda Türkiye'de asla ve asla göremeyeceğiniz, kimisi yasak olan, kimisi Türkiye'de hoş karşılanmayacak şeyler,
Yasak deyince hoş karşı bir dakika bir bakalım da. Yok öyle bir şey yok gibi.
kimisi keşke Türkiye'de olsa diyeceğiniz, kimisi de iyi ki böyle bir şey yok diyeceğiniz 5 tane şeyi sizin için ben bu videoda özetledim.
Kübra nerede yaşıyor ki?
Şimdi hazırsanız bu 5 şeyi size saymaya başlıyorum. Evet, ilk maddemiz bu sigara otomatı. Sigara otomatı gerçekten çok garip. Bu sigara otomatı neden
Burası neresi? Bak işte gördün mü, şey yapamadık işte. Mesela bu bize merak uyandırdı. Kübra. Okey, güzel kanal açılmış falan da. Manavgat mı? Oğlum Türkiye'de asla göremeyeceğiniz 5 şey diyor, Manavgat diyorsunuz. Bura Aching diyor. Bura Almanya mı burası? Aa, bu Alexander Plaza'nın şey tarafı mı bu?
var? Niye var? Benim şöyle bir tahminim var açıkçası bunun hakkında. Almanya'da pazar günü marketler ve birçok yer kapalı
E zaten bir 50 saniye beklesem ben anlayacakmışım da işte bu da benim şeyim, anladın mı? Özür dileriz Kübra Hanım.
olduğu için herhalde sigara ihtiyaçlarını karşılamak için böyle bir otomat kurduklarını düşünüyorum. Halbuki Avrupa'da sigara içme oranı çok çok düşük. Ama zamanında böyle bir makine kurduklarını düşünüyorum. Makine de zaten bayağı eski görünüyor. Ama tabii ki bu makineden de sigara alabiliyor olmanız için 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor. Bundan nasıl anlıyor makine?
Neye göre ölçüyor ki onu?
Buraya kimlik kartınızı okutuyorsunuz
Ben dayanamıyorum aga. Ben de bugün bir şey var. Yerimde duramıyorum. Anlatacak zaten yani video ilerlese.
öncelikle. Burada yeşil ışık yanıyor. Sonra buradan almak istediğiniz sigarayı seçiyorsunuz. Parasını ödüyorsunuz nakit ya da kartla ve buradan size makine sigaranızı veriyor. Ben sizin için bunu denemek isterdim ama sigara içmiyorum. Sigara çok kötü bir şey. Bence siz de içmeyin. Umarım bu otomatlara da artık çok daha fazla ihtiyaç olmaz.
E bir iç ya.
Bir dahaki maddede görüşürüz. Evet arkadaşlar, hepinizin hoşuna gidecek bir diğer madde ise Almanya'nın otobanlarında hız sınırı bulunmaması. Almanya'nın otobanlarının yaklaşık %45'inde hız sınırı yok ve Almanya otobanlarında hız sınırı olmayan nadir ülkelerden biri. Bu ne demek oluyor? Artık sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Arabanız 400 basıyorsa 400 basabilirsiniz. 500 basıyorsa 500 basabilirsiniz. Ve bunun hiçbir yaptırımı yok.
600.
Tamamen yasal çünkü o otobanlarda hız sınırı yok.
1000 basıyorsa mesela.
Almanya'nın
3000 basıyorsa mesela onu. He? E gel.
hız sınırı olmayan otobanlarını sizinle birlikte denemek istiyorum. Bu videonun aşağısına yorum olarak yazın lütfen. Almanya'nın hız sınırsız otobanlarını hangi arabayla denememi istiyorsunuz? En çok yorum alan, en çok beğenilen arabayla birlikte sizinle Almanya'nın hız sınırsız otobanlarını birlikte deneyeceğiz. Şimdi gelin
Mercedes AMG GT diyorum ben. Ve bir tane mi yoksa bir video içinde birkaç araba söyleyebiliyor muyuz?
Ve bir tane de Doğan SLX. Ama beygiri arttırılmış ha. Ama beygiri arttırmış bak. Tabi tabi egzozlu meksozlu bak.
İsterseniz fazla uzatmadan diğer maddemize geçelim.
Şimdi size gerçekten çok ilginç bir şey göstereceğim. Çöpler apartmanın içinde. Şu an size apartmanın bodrum katından sesleniyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada değişik renkte konteynerler var.
Bu böyle. Böyle zaten bizim burada da.
Sarı, siyah ve öbür tarafta da mavi konteynerler var. Ne anlama geliyor bu konteynerler? Siyah da normal çöpler toplanıyor. Sarı da plastik çöpleri ve mavi de karton çöpleri. Birkaç tane daha renk var ama bizim apartmanımızda sadece bu renkler var. Çöpler Türkiye'deki gibi her gün değil, haftada bir gün alınmaya geliniyor sadece. Ve çok az da bir çöp konteyneri var. Bunları apartmanın içinde saklamak ne kadar sağlıklı
Ha. Bu eksi bir şey ama bu.
gerçekten bilmiyorum. Genelde apartmanların bir görevlisi oluyor ve bu görevli günü geldiğinde bu çöpleri alıyor buradan yukarı dışarı
Oğlum burada günlük alıyor. Bu kötü, bu eksi yanıymış bu. Burada günlük alınmıyor mu? Çöpler bile. Asalım bayrakları o zaman. <laughs> Bu iyi değil, bunu bir bir asalım bakalım bayrakları. Bence bu arada hız sınırı da kötüydü. 2-1 bence öndeyiz gibi şu an. Hız sınırı olması lazım diye düşünmekteyim. Bilmiyorum ne kadar haksız mıyım ama. Avrupa bak işine diyor. <laughs> Türkiye bana daha yakın geldi.
çıkartıyor ve çöp konteynerleri gelip alınca çöpleri tekrardan bu küçük konteynerleri aşağı indiriyorlar. Bu görevli olmayan apartmanlar da var ve burada apartman sakinleri tek tek konteynerleri dönüşümlü
Sigara da kötü. Sigara da kötü harbiden. Harbiden lan şu an tuhaf olan şeyler kötü.
olarak kendileri çıkarmak zorundalar. Neyse ki benim apartmanımda <laughs> böyle bir görevli var. Bu konteynerleri gerçekten bodrum kattan yukarı çıkartıp ondan sonra tekrar
Çok ferah, çok güzel bir otopark. Maddem de bir o kadar değişik
Maddem de bir o kadar değişik.
ama o kadar güzel değil. Bu maddemiz kadın otoparkı. Almanya'da hemen hemen her otoparkta kadınlara ayrılmış özel bir alan var. Ve bu alanların normal alanlardan farkı biraz daha geniş olmaları. Neden kadınlara ayrılmış bu alan gerçekten bilmiyorum. Çünkü oraya park etmek isteyen erkekler de oluyor çoğu zaman. Ama bu alan sadece kadınlara özel olduğu için oraya park eden erkeklere öcü gibi
Aa bu değil. Niye lan? Niye öyle bir şey var?
bakıyorlar. Halbuki orası acemi otoparkı olsaydı ve gerçekten acemi sürücüler, park edemeyen kadınlar ya da erkekler park edebilseydi daha ayrımcı ve cinsiyetçi olmayan bir tavır
Dayıko şunu anlamadım. 4-0 mı o zaman yani şu an?
takınılmış olurdu. Ben tabii ki bir kadın olarak bunu gereksiz buldum. Eğer bunun aksini iddia eden varsa Almanya'nın hız sınırsız otobanlarını denediğim videoda buluşalım. <laughs> Şimdi diğer maddemize geçiyoruz.
Gel.
Bu da bizim şehrimizin Skytrain'i. Umarım beğenirsiniz.
Are you listening? Damn. Yeah.
Oğlum adamlar üçlük attı ya. <laughs> Ulan biz 1-1 faalden kullanıyorduk. Üçlük niye atıyorsun ki anlamadım. Stephen Curry mi yaptı bunu? Kim yaptı yani? Biz faali verdirtiyorduk. Oradan 1-1 atıyorduk yani. 4-3 mü şu an?
Korkuyorum da tepeme düşecek diye.
Ama bu gerçekten beni... Şurada hadi bir şey olsa ya şuradan. Tövbe tövbe.
Evet, sıradaki maddemizi maalesef yerinde çekemiyorum. Çünkü maddemiz kumarhaneler. Biliyorsunuz ki Türkiye'de kumar oynamak ve oynatmak kesinlikle yasal değil. Ama ben gittiğim birçok Avrupa
4-4 olduk. <laughs> Şaka şaka takılıyorum. Vallahi diyorum. Lan ne oluyor kelepçe niye? <laughs> Şakaydı. Yo vallahi diyorum. Şaka be. Aldık oğlum. Aldık o zaman.
şehrinde bunun yasal olduğunu gördüm. Kumarhane deyince aklınıza böyle Las Vegas'ta işte penceresi olmayan, içeride 100 bin dolarların döndüğü ya da böyle Türk dizilerindeki batakhaneler falan gelmesin. Hemen hemen her köşe başında bizim küçüklüğümüzdeki atari salonlarına benzer yerler var. Bu yerlerde para karşılığında oyun oynayabiliyorsunuz. Tabii ki büyük kumarhaneler de var. Yok değil. Yani böyle işte çok güzel bir çatı katında işte böyle ışıklı renkli renkli şehri aydınlatan kumarhaneler de var. Orada belki dönüyordur 100 bin eurolar ama genelde her mahallede olan küçük salonlar, gençlerin gittiği, belki 5 euroya belki 10 euroya oyun oynadıkları yerler. Bu güzel mi değil mi? Sizin takdirinizde kalmış artık. Yorumlarda belirtin. Türkiye'de
Türkiye daha yakın geliyor bana. Bence Ferit Ark grubunun trollemeye gitti. <laughs>
olmasını ister miydiniz yoksa kesinlikle
Ya drop niye girdi ya? Dur hallediyorum. Oldu. Kendi halledildi. Kendi çözdü kendini.
böyle bir şey gelmemeli mi? Bu konuda
Bak yine girdi bak işte. Çözüldü. Dur şurada dursun. Bir daha girerse halledeceğim. Yok hiçbir şey yok şu anda.
ne düşündüğünüzü gerçekten merak ediyorum. Bence kumar oynamak tabii
Yok girmedi tamam.
ki güzel bir şey değil. Özellikle
Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Türk dizilerinde gösterilen kadarı hiç güzel değil. Ama insanlar vakit geçiriyor. Bu da bir tercih <laughs> meselesi. Videomuzun sonuna geldik. Bu videomda sizinle Türkiye'de asla göremeyeceğiniz
Vallahi çok da artılı şeyler değil mi zaten? Öyle biz niye öyle algıladık? Sanki artıymış falan filan gibi. Hep öyle şey yapılıyor ya. Buyurun arkadaşlar şöyle. Güzeldi. Güzeldi. İlk videoya göre bence gayet anlaşılabilir. Güzel şey olmuş. Biraz daha akıcı olabilir sadece, değil mi? Bayağı tehlikeli şeyler vardı ya, manyaktı gerçekten. <laughs> Ama şey tehlikeli aga. Şu tehlikeli yani, hız sınırı olmayan otobanlar Türkiye otobanında herhangi bir yere 50 hız sınırı tabelası koyup 3 metre sonrasına 30 tabelası koymak ne kadar mantıklı? Halkı soymaya çalışıyorlar bence. Üzgünüm bu durumdan. Otoban daha 30 mu? Anlamadım ki. Normal yolda oluyor. Normal yolda 30 oluyor da otoban 30'a düşmüyor. Otobanda hatta belli hızın altına düşersen o da yasak. Çünkü akan bir trafikte öyle değil mi?